Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar, ne habersiniz? Ee, nasıl koşmaya başladın? Koşmaya nasıl başladın? Sorumuzun ikinci bölümündeyiz. Ormandayız bugün. Ee, biliyorsunuz Kömürcü Bendi'nde koşmayı seviyoruz. Daha önce burayla alakalı bir tekerleme vlog da yüklemiştim. Ee, bugünkü konuklarımıza da niye nasıl koşmaya başladın diye soruyoruz. Seni ilk koştuğunda ne motive etti ve de ne hissettin diye soruyoruz katılımcı arkadaşlarımızdan. Ee, aslında böyle bunu böyle üç dört bölüm haline muhtemelen getireceğiz. Çünkü çok fazla insan var çevremizde ve gerçekten insanların nasıl koşmaya başladığını siz de görün ki e, yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Size neler hissettirir? Bir önce düşünüp sonra da gelin bizimle koşmaya başlayın. Evet, röportaj esnasında bakalım kimler var? Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İsim neydi? Bir isim alalım.
İsmim Güneş.
Güneş. Ne iş yapıyorsun Güneş?
Ee, Ben aslında endüstri mühendisliği mezunuyum. Ee, dijital pazarlama tarafında çalışıyorum.
Dijital pazarlama yapıyorsun. Harika, süper.
Aynen.
Şimdi sorumuz şu. Ee, ne oldu da koşmaya başladın? Seni koşmaya iten şey neydi?
Şöyle diyeyim ki, e, aslında biraz geçmişe gidip başlayayım. Ben e, çocukluğumda e, yüzüyordum. E, dolayısıyla hareket ve spor her zaman hayatımın içinde olmuştu.
Harika.
Eee, belli, okulu bitirdikten sonra da eee, yine böyle bir spor arayışındaydım. Eee, başka şeyleri deniyordum işte. Spor salonuna gidiyordum. Eee, voleybol oynamayı denedim bir süre, çok kısa bir süre. Ama daha sonra eee, böyle hayatımın her anında, her zaman nereye gidersem gideyim yapabileceğim bir şey arıyordum ve koşan insanları görüyordum ve çok özeniyordum.
Evet.
Eee, ben neden yapamayayım ki oldum. Biraz açıkçası çekiniyordum ilk başta. Eee, sonra küçük küçük kendi kendime başladım. Eee, ve daha sonra koşu kur- eee, kulüplerine katılmaya karar verdim. Ve bu şekilde gerisi de geldi diyebilirim.
Harika. Yani bir spor geçmişim var. Koşu gerçekten öyle yani.
Aynen.
Giy spor ayakkabını, istediğin her yerde her zaman koş. Peki ilk koştuğunda ne hissettin?
Aynen öyle.
Nasıl bir his verdi sana?
İlk koşumda öncelikle emm, yoruldum, çok yorulmuştum ilk koşumda. Fakat eee, bir eşik var. Bir yorgunluk eşiği ya da bilmiyorum başka bir açıklaması vardır onun. Onu aştıktan sonra eee, gerçekten vücudunuzda çok güzel hormonlar <laughs> salgılanıyor. Çok iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Ciğerleriniz açılıyor ve o eşiği aştıktan sonra çok iyi hissediyorsunuz.
Harika.
Ve bu çok doğal bir his. Bu çok güzel bir şey bence.
Yani bir mutluluk veriyor bir nevi.
Kesinlikle doğal yollarla aslında iyi hissediyorsunuz.
Harika. O zaman çok teşekkür ederiz bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber? Nasılsın?
Çok iyi. Yeni koşuyu bitirdim.
Süper, harika. Bir isim alalım önce. Seni tanımayanlar var.
Ee, Abdullah Özdemir.
Abdullah. Ne iş yapıyorsun Abdullah?
Ben antrenör ve organizatörüm.
Ee, ne antrenörü?
Orienteering antrenörü ve koşu antrenörü.
Koşu antrenörü. Harika. Şimdi sorumuz şu. Koşmaya nasıl başladın? Aslında antrenörsün tabii ki, başlaman çok doğal ama yani ne seni ilk başta, ilk koştuğunda ne etkiledi de koşmaya başladın?
Ee, ya şöyle aslında ilk koşmak isteğim dağlarla ilgiliydi. Benim ilk doğduğum yer köy, e, etrafı dağlar vardı ve oralara kaçmaya çalışıyordum annemden <laughs> kaçarken. Şuraya da gideyim, buraya da gideyim diyordum ama izin vermiyordu. Öyle sağa sola koşarak başladım. Sonra atletizmde aslında böyle sekiz yüz ve e, bin beş yüz koşmaya başlamıştım. Ee, aslına bakarsanız koşuyu çok da sevmiyordum. <laughs> Çünkü yaptığım çoğu sporun antrenmanı olarak koşu vardı ve genelde ceza olarak koşu veriliyordu. Bir yerden sonra hiç sevmeyecek hale geldim. Ben koşuyu tekrardan herhalde on sekiz yirmi yaşlardan sonra sevdim.
Harika. Peki ilk koşunda ne hissettin? Yani sevmiyordun ama böyle sana ne hissettirdi tam olarak?
Ee, bazı organlarımı hissettim öncelikle. <laughs> Böyle, böyle organlar varmış. Yani şey, e, fikir çok güzel. Hani bir yerlere gitmek, ulaşmak, e, etrafı daha hızlı görmek çok güzel ama bir yandan da gerçekten çok yorulmuştum. Yani onu hatırlıyorum mesela böyle kalbimi bu kadar hissettiğim herhalde ilk şey olabilir, <laughs> ilk aktivite olabilir. Öyle söyleyebilirim.
Harika, süper. O zaman çok teşekkür ederiz Abdullah.
Ben teşekkür ederim. Kanala abone olun.
Kendine çok iyi bak. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim Kudret'cim. Koştuk, bitirdik.
Süper. Ee, bir isim alalım önce.
Eee, ismim Nurhak.
Nur Hak. Ne iş yapıyorsun Nur?
Tercümanım aslında, evet.
Tercümansın.
Eee, ve, eee, ter tercüme bürosu işletmeciliği yapıyorum.
Harika, süper. Peki sorumuz şu. Ee, koşmaya ne oldu da başladın? Nasıl bir şey seni tetikledi?
Eee, tam hikâyeyi anlatayım mı?
Evet.
Tamam, anlatıyorum. Eee, koşmaya başlamaya karar verdiğim zaman aslında Ankara'da yaşıyordum. Bir gün, eee, çok tesadüfi oldu. Eee, koşabileceğimi asla düşünmüyordum. Eee, çünkü bazı fiziksel sorunlarım vardı ve spor yaparken de pilates dışında hiçbir spor yapm yapmıyordum aslında. Yapamıyordum. Yapmamamı da önermişlerdi. Eee, sonra bir gün, ımm, böyle, eee, gelip gittikçe işten dolayı gelip gidiyordum. Uzun zamanlar da kaldığım dönemler oldu geçtiğimiz yıl, eee, pandemi boyunca.
Hı hı.
O dönemde, eee, bunaldıkça Bebek'te yürüyüş yapıyordum ve koşan grupları görüyordum. Bir gün nasıl oldu bilmiyorum, kahve içmek için, eee, Sweaters Hub'a oturdum. Ondan sonra, yani, çok da denk gelecek bir yer değil aslında ama işte kısmet, demek ki koşacakmışım.
Aynen.
Eee, sonra, eee, böyle, işte, birileri geldi ve bir community olduğunu fark ettim bunun. Sordum sonra, işte, kahve içerken.
Orada çalışan birinden bilgi aldım ve dediler ki Kudret'i bul.
<laughs> Aa, çok mutlu oldum şu anda.
<chuckles> Evet, evet. Kesinlikle şu an bunu <chuckles> video çekiyoruz diye söylemiyorum. Gerçekten böyle dediler. Dedim ki ya bu insanlar, eee, koşuyorlar, buraya mı bağlılar? Biraz bilgi aldım. Hub'la ilgili de bilgi verdi bana, detaylı bir şekilde anlattı. Ve ondan sonra dedi ki burada herkes koşabiliyor. Ben de, eee, tabii ki meramımı da anlattım. Ben koşamam dedim. Bence koşabilirsin, Kudret'i bul dediler. Ve aslında ben sana yazdığımda Ankara'da yaşıyordum daha. O yüzden de ilk dönem başlayamadım.
Aa, süper.
Benim başlama maceram böyle oldu. Tabii ki sen beni çok motive ettin, eee, bu noktada. Çünkü ben kendime güvenmiyordum. Fiziksel olarak da koşabileceğimi düşünmüyordum. Ama koştum.
Süper.
<chuckles> Ve ne kadar zaman oldu? Sanırım iki buçuk aydır koşuyorum.
Harika. Şu an kamera arkasında sırıtıyorum bir yandan <laughs> anlatırken.
<chuckles> Evet ama bu bizim ortak gururumuz.
Ee, peki harika.
<chuckles> Gülmekte haklısın.
Peki ilk koştuğunda ne hissettin?
Koşabileceğimi hissettim. Eee, ben ilk koştuğumda gerçekten ilk defa koşuyordum. İlk defa, eee, sizlerle birlikte koştum. Eee, ve, eee, bunu sürdürebileceğimi de düşünmüyordum. Eee, ilk koştuğumda koşmanın doğal olarak yapabileceğim bir şey olduğunu fark ettim. Gerçekten ilk koştuğumda, çünkü o biraz yürümekle koşmak arası bir şeydi. Eee, koşmanın beni özgürleştirdiğini hissettim.
Harika. Süper. O zaman çok teşekkür ederiz bize katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Kudi.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, çok güzel koştuk. Çok moralim yerinde.
Harika. Bir isim alalım önce. Seni tanımayalım.
Şebnem Kosova.
Şebnem Kosova. Ne iş yapıyorsun Şebnem?
<laughs> Spor yapıyorum sadece. <laughs> Bir de çocukları antrenmana taşıyorum, şoförlük yapıyorum. <laughs>
Harika. Ee, şimdi sorumuz şu. Koşuya nasıl başladın? Seni koşmaya başlamandaki etken neydi?
Şimdi şöyle bir seneyi biraz geçti, bir iki hafta geçti. Ee, kızımı orienteering antrenmanına götürmüştüm. Ee, ve velilerden biriyle konuşuyorduk. O koşmaya hazırlanıyordu. <clears throat> Bana dedi ki, sen koşmuyor musun dedi. Ben ki hayatta hiç koşmadım. Koşmayı da beceremedim dediğim anda yanımda sevgili ultra yolculuk hava mühendisi Abdullah Özdemir hocamız vardı. <clears throat> Ve bana şöyle dedi. Koşmak herkesin hakkıdır ve herkes koşabilir dedi. Koşmak istiyorsan <clears throat> salı sabahı gel dedi. Ve ben de o salı, pazartesi akşamı aradım. Salı sabahı iki Kasım iki bin yirmi ilk koşu antrenmanıma çıktım. Çok yavaş, parmak ucunda, minik minik bana bütün teknikleri göstererek koşturmaya başladı. Şu anda bir sene sonunda haftada elli kilometre falan koştuğumu fark ettim dün akşam. Çok mutluyum. Hakikaten herkes koşabilirmiş. Koşmak acayip güzel bir duygu.
Herkese tavsiye ediyorum.
Harika. Peki ilk koşunda ne hissettin böyle, sana ne hissettirdi?
İlk koşumda <clears throat> yapamayacağım diye hissettim. Çünkü, e, doğru basma tekniği beni çok zorlamıştı. E, bu acıyla, e, <laughs> ne kadar koşabilirim, ne kadar süre koşabilirim dedim. Ama tabii işin, e, hem teknik tarafını, e, bilen birinden, çok iyi bir antrenöründen öğrenmem, hem de, e, mentor olarak acayip iyi, insanı çok motive ediyor. Yani onun bana, e, verdiği, bana benden çok güvenmesi, e, benim sınırlarımı acayip genişletiyor. Onu tanıdığım için çok şanslıyım.
Harika, süper. Çok teşekkür ederiz Şebnem. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü bitirdik. Ee, üçüncü bölüm devam edecek. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.